Binevi Gazete YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün konumuz ekonomi olacak. Ekonomi, finans, borsa, altın, aklınıza gelecek her yatırım aracında konuşacağız. Şirin Sarı ile beraber konuşacağız. Kendisi altın ve para piyasaları uzmanıdır.
Para
Şirin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ben hayatımda bu kadar öngörülemez bir dönem hatırlamıyorum. Yani pandemi öncesinden başlayarak aslında 2019 diyelim. Bugün, yarın, öbür günü öngörmek konusunda çok ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü parametrelerin, bildiğimiz göstergelerin çoğunda korelasyon bozulmuş durumda.
Doğru.
Yani makroekonomik verilere baktığımızda şu şöyle olursa bu böyle olur dediğimiz hikaye sanki son bulmuş gibi görünüyor. Tamam, pandemi, o bu vesaire, bunların çok etkisi var sonradan gelen küresel kriz ama şöyle bir değerlendirme yaparsak, önce küreselden başlayalım istersen.
Tabii.
Enflasyon meselesi çözüldü mü sence? Herkes öyle diyor ya.
Evet.
Öyle mi gerçekten?
Şimdi aslında hep 2019 pandemi öncesiyle bundan sonra yaşadığımız yılları hep karşılaştırıyoruz. 2019 öncesindeki sürece daha gelemedik bile. Zaten enflasyon da bunlardan bir tanesi. Enflasyonla mücadeleyi tüm ülkeler şu an sergiliyor. Ve 2020, 21, 22, 23'ü değerlendirdiğimizde 2024 en öngörülemeyen yıllardan bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz faiz arttırımları süreci başladı ki bu süreç içerisinde sadece pandemi süreci yaşamadık. Rusya-Ukrayna savaşını yaşadık. İşte Ekim'de İsrail-Filistin, Orta Doğu karıştı.
İsrail, Filistin.
O yüzden ekonominin o sizin dediğiniz temel kuralların işlememesinin nedenlerinden bir tanesi jeopolitik risk tabii ki. Ve jeopolitik riskin de ülkelere getirdiği yükümlülük yeniden bir enflasyon riski. Rusya ve Ukrayna ile beraber zaten hem enerji tarafında hem de gıda fiyatlarındaki artışla beraber bu enflasyonu yaşadık.
Hı hı.
Yine Orta Doğu'daki gelişmelerin enflasyona her an müdahale edebilir ya da petrol fiyatlarını hemen yeniden 100 dolardan üzerine çıkabilir beklentisi yeniden enflasyonu aslında işaret ediyor. Geldiğimiz noktada merkez bankalarının babası diye kabul ettiğimiz Amerika Merkez Bankası bile aslında enflasyon konusunda zorlanıyor. Bu hafta enflasyon rakamlarını aldık geçtiğimiz hafta diyelim.
Evet. Biraz şok olduk.
Doğru, %2'nin 3'ün altında bir enflasyon bekleniyordu. %3'ün üzerinde geldi, 3.2. Evet, %9'lardan gelen bir enflasyon. Belki hissedilen 15'lerdi. Ama geldiğimiz noktada da hala %2'lik enflasyondan uzak bir tablonun olması ve artan bir tablonun olması yeniden tedirginlik yarattı diyebiliriz. Ve bunun çözülememesi, Fed'in ya da merkez bankalarının sıkılaşma adımlarına rağmen, yani piyasadan para çekmelerine rağmen enflasyonda yükseliş eğiliminin devam etmesi soru işaretlerini de arttırıyor geleceğe dair.
Hı hı. Şimdi bu çok önemli çünkü bu veri Amerika'da olsa bile Bizi her konuda etkiliyor.
Tabii.
Söz gelimi altın nasıl bir dalgalandı değil mi?
Evet.
İşte şimdi borsada bir ralli var ama yarın öbür gün ne olacağı konusunda şüpheler var. Çünkü baktığımız veriler sadece artık ABD verileri değil. Çin mesela beni deli ediyor Çin ya. Çin'den 4 tane korkunç veri geldikten sonra bir tane iyi veri geliyor. Ha toparlıyor mu derken 3 korkunç veri daha geliyor. Böyle bir sorun var Çin tarafında. Çin dediğimiz üretim üssü bitmez.
Evet.
Tahvil piyasalarında çok etkin bir güç elinde tuttuğu tahviller açısından baktığında öyle. Avrupa desen ne kadar iyimseri oynamaya çalışırsa da hani hiç olumlu bir veri <laughs> bence yok kısa vadede.
Evet.
Ve burnumuzun dibinde de çıkabilecek potansiyel savaşlar var. Sırbistan, Kosova olabilir biri, Polonya, Rusya olabilir ikincisi, Romanya, Moldova olabilir üçüncüsü. Her an İran'la ABD'nin karşı karşıya gelmesi ihtimali var. Pakistan'la İran çatışıyor derken bir yandan da şununla karşı karşıyayız. Navlun fiyatları tavan yapmış durumda.
Evet.
Sebebini kısaca söyleyelim. Husilerin saldırıları sebebiyle en azından büyük İskandinav lojistik firmaları, deniz nakliyat firmaları Maersk başta olmak üzere Ümit burnundan dolaşıyor.
Doğru.
Bunun maliyeti çok yüksek. Yetmez, bir de tedarik zincirinde tekrar kopuşlardan söz ediliyor. Bunun anlamı da enflasyonun asla ve asla düşmeme ihtimali.
Doğru.
Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Bunu bir değerlendirelim. Onun üstünden bence yatırım araçlarda bir geçelim.
Tamam. Şimdi Çin zaten büyüme lokomotiflerinden bir tanesi, en önemli ülkelerden bir tanesi. Çin aslında pandemi sürecini atlatamamışken kendi iç piyasasındaki sıkıntılarla yüzleşmek zorunda kaldı.
Evet. Gri gergedanlar değil mi?
Evet, emlak sektöründe özellikle tabii ki emlak sektörü önemli sektörlerden bir tanesi. Neredeyse 216 tane kalemi etkiliyor üretimden tüketime kadar. O yüzden Çin'in toparlanması dünya ekonomisi açısından önemli olacak ama tabii bu süreçte de özellikle Trump döneminde başlayan ticaret savaşlarının getirisi aslında bu. Bu süreç devam ediyor ve bu yıl bahsetmediğimiz başlıklardan bir tanesi de birçok ülkede seçim var. Biz de dahil olmak üzere 3 milyar insan neredeyse o seçimlerden etkilenecek 2024'te ve Trump riski var.
Aa, evet.
Trump'ın yeniden gelmesi, Trump eşittir aslında kaos demek. Soru işaretlerinin artması demek.
Aslında Biden da çok farklı değil. Biden geldiğinden beri dünyada daha çok kaos var aslına bakarsan.
Aslında ben şöyle bakıyorum.
Savaşları düşününce.
Trump kasayı dolduruyor, sonra gelen adam da harcıyor gibi düşünüyorum.
Aynen öyle oluyor.
Aslında Trump yeniden kasayı doldurmak için gelebilecek güçlü adaylardan bir tanesi. Tabii Orta Doğu'daki gelişmelerin o tedarik zincirindeki etkisi çok büyük. Navlun fiyatları, konteyner fiyatlarında %300'lük artışlar var.
Aynen.
O yüzden bu tabii ki hep enflasyon konusunu yeniden gündeme getirmiş oluyor. Ve bu da belirsizliğin artması, belirsizlik artarken de şunu söyleyemiyoruz. İşte 2023'te demiştik ki borsa yılı olacak. 2022'de borsa yılı olacak. 2024'te kesin bir yargıda bulunamıyoruz. O yüzden portföy çeşitliliği diyoruz. İşte biraz ondan olması lazım, biraz bundan olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bütün ülkeler o kaosun içerisinde. Zaten küresel büyümeye dair de IMF'nin, Dünya Bankası'nın aslında beklentileri düşmeye başladı. %3'ün altında büyümelerden bahsediyoruz. Bu ise bilinmezliği beraberinde getiriyor ki ben 2024'ü ikiye ayırmıştım. Birinci yarı, ikinci yarı gibi maçta.
Evet.
İlk yarı belki biraz daha tahmin edilebilir ama ikinci yarıda özellikle ABD seçimlerinin olmuş olması ve politikalar açısından da Fed'den faiz indirimi bekleniyor. Para şu an tahvil ve dolar endeksine gidiyor, dolara gidiyor ama faiz indirimlerinde de o para nereye gidecek? Yani jeopolitik riskin de olduğu ortamda değerli metaller bundan etkilenecek mi?
Temel sorumuz bu zaten.
Evet.
Temel sorumuz bu ama bu konuda net bir fikir edinmek için, yani söylemek için çok erken diyoruz. Çünkü daha geçen hafta yaşadıklarımız, işte enflasyon verileri, çekirdek enflasyondan gelen şeyler ama ondan sonra ilginç bir şekilde tarım dışı istihdamdan gelen o evet, beklenmedik yükseliş vesaire derken böyle bir hikaye var.
Beklenmedik yükseliş aslında.
Bunun yansımalarını dediğim gibi altında gördük, dolarda gördük. Borsa şimdilik olumlu gibi gidiyor.
Evet.
Fakat yarın öbür gün ne olacağı belli değil. Şimdi başlamak gerekirse biraz önce saydığımız hikayeler üzerinden. Tabii ki öyle ya da böyle favori altın ve değerli metaller gibi duruyor ama şöyle masallar anlatmanın da alemi yok. Bazıları hani bizim bu ekonomi yorumcularında şöyle bir sıkıntı var. Utanmaları yok. Yani bugüne kadar ben 25 yıldır ekonomi gazeteciliği yapmış biri olarak, uzun süreli yapmış biri olarak, bugün desem mesela işte altın 3000, altın onsu 3000 dolar olacak. Salla gitsin, ne de olsa millet hesabını sormuyor ya. Böyle bir durum yok. Şimdi altının önce şeyinden bahsedeyim. Böyle olursa şöyle olacak diyelim ve aslında burada tavan ve direnç noktalarından, direnç ve şey noktalarından bahsetmeyelim.
Hı hı. Desteklerden bahsediyorum.
Desteklerden bahsedelim.
Bu önemli çünkü bence çoğu insanın öncelikle merak ettiği altın.
Evet, altında aslında altını düşüren neden hep ABD tarafındaki faiz arttırımlarıydı.
Evet.
Faiz artınca sonuçta dolara giden ve tahvile giden bir akış olmuş oluyor. Bunun karşısında da eğer talep azalışı varsa da altın tarafında baskılanma görüyoruz. Şu an o süreçteyiz aslında. Enflasyonla gelen veriyle beraber, enflasyondaki yüksek tabloyla beraber aslında faiz indirimleri artık Mayıs ve sonrasına ötelendi. Altındaki düşüşün kaynağı bu son zamanlarda. Özellikle 2000 doların altında daha fazla takip ediyoruz altını. Ki aslında son bir haftalık altın fiyatlamasına baktığımızda sağlıklı bir fiyatlanma yok diyebiliriz. Çünkü Çin piyasası kapalı. Şu an onlar yeni yıldalar ve bir hafta sonra dönecekler.
Evet.
Onun etkisiyle altında 2000 doların altını görüyoruz bence. Yoksa 2022'de 23'te merkez bankaları, özellikle Çin Merkez Bankası çok ciddi anlamda alımlar yaptılar. Ellerindeki dolar tahvillerini, doları aslında altına döndükleri bir tablo var.
Evet. Tahvilden bayağı bir çıktılar.
Evet, Çin'in etkisi altın piyasasında çok yüksek. Bir de farklı bir konudan bahsedeceğim altın tarafında. Çin'de bu yıl yeni yıl ve ejderha yılı. Ejderha Çin'de güç ve aslında güzel şeylerin simgesi olduğu için 2012'de en son ejderha yılını yaşamıştık ve altın fiyatlarında, altın talebinde %38'lik bir artış olmuştu.
Hı hı. Çünkü altın hediye ediyorlar birbirlerine.
Aynen öyle ve o döneme denk getirmek için doğumlarını, evliliklerini o dönemi değerlendiriyorlar ve daha
Bu arada ben Ejderha burcuyum. Şeye göre, Çin takvimine göre.
gerçekten mi? 2012'de de neredeyse iç piyasada %30'luk bir altın talebinde artış olmuştu. Bu yıl da öyle bir yıl olabilir. Yani bu ekstra bahsettiğim tabii ki olaylardan bir tanesi ama altını destekleyen nedenler ise jeopolitik gelişmeler, bunlar devam ediyor. Enflasyondaki beklenti, Merkez Bankası'nın artık bankalarının faiz indirimlerine gitme beklentisi, seçimlerin oluşturabileceği riskler, bunların hepsi de altını aslında pozitif etkiliyor. 2000 doların altı daha çok alım olarak değerlendirilebilen, işte altın fonlarına bakıyoruz, İsviçre'deki fonlarla konuşuyoruz. Onların gündemlerinde de aslında altın daha fazla yer kaplıyor. Portföy çeşitlendirmesi açısından 2000 doların altında belki portföyde bir miktar azalma oluyor ama mutlaka altın oluyor portföylerde. Arttırabilecekleri nokta ise 2000-2100 dolar bandı önemli bir band ama 2100 doların üzerinde altında yeni bir yükseliş senaryosu başlayacaktır. Yeni bir yükseliş dalgası başlayacaktır. Bunun etkilerini de tabii ki göreceğiz. Büyük ihtimal jeopolitik gelişmeler bunu evet etkileyebilir.
Büyük olasılıkla o. 2100 Direncini kırdıktan sonra 2280 mi beklediğimiz direnç?
Şöyle, yakın vadede evet 2250-2300'leri bekleyebiliriz. Yıl sonunda 2500 beklentisi var ons altında.
O biraz abartı değil mi ya?
Genel tabii ki uluslararası raporlarda bunu okuyoruz. Riskin artması bunu işaret ediyor ama tabii ki çok da ütopik olmamak gerekiyor.
Savaş yani.
Belki de çok fazla görülen tahminlerden bir tanesi ama genel olarak şunu söyleyeyim. Ben genelde konuşmalarımı bunun üzerine yapıyorum. Biz çalıştırdığımız algoritmalarda genelde ons altını 5 yılla 10 yıllık süreç içerisinde 5000 onsla 6000 ons arasında görüyoruz. Tabii ki 2000 onsun üzerindeki ya da 3000 onsun üzerindeki fiyatlamalarda tahmin edemeyeceğimiz fiyatlamalar ya da gelişmeler olacaktır. Umarım insan hayatını ya da insanlığı olumsuz etkileyen gelişmeler olmaz bunlar ama sancılı geçeceği belli.
Onsun 3000 dolar olması durumunda mı diyorsun?
Ons altının 3000'in üzerinde 5000 dolarla 6000 dolar bandına gelmesini bekliyoruz aslında.
Ha. Pasifik Savaşı falan gibi bir şey demeyi. Neye göre bekliyorsunuz bunu?
Sonuçta dünya değişiyor. Kripto paralar da bu noktada çok fazla pay almaya başladı.
Hmm.
Bu değişen dünya düzeninde güvenli liman olarak yine altın aslında bu noktada tercih edilebilir gibi geliyor.
Peki şöyle geçelim. Altın güvenli liman. Bütün değerli metaller için güvenli liman demek çok doğru olamıyor ama çok iyi getiri yapan, mesela geçen yıl değil mi bir efsane olan gümüşümüz var bizim.
Evet, doğru.
Efsane bir yükseliş yaptı. Sonra da tepe taklak çakıldı ve yüksekten alanlar rezil oldu açıkçası. Yani çok ciddi sorun yaşadılar.
Doğru.
Gümüş, titanyum, paladyum, değerli metaller üstünden de bir gidelim. Bunları tabii fonlar üzerinden almak gerektiğinde altını vurgulayalım ki hani tek başına bireysel yatırımcının bunu başka türlü yapma şansı da pek yok.
Tabii titanyum dediğinizde değerli metallerden platin, paladyum dediğinizde fonlar üzerinden ilerlemek daha doğru olacaktır.
Evet.
Tabii hepsinin ayrı hikayesi var. Şimdi değerli metallerde o dört tanesini en fazla sayıyoruz ama altın daha çok paranın değerini korumak için kullandığımız enstrüman. Gümüş de yine bu rolü oynamaya başladı ama sonuçta yenilenebilir enerji, yeşil enerji diye bir başlığımız var artık ve 2050 yılında birçok dünya ülkesinin kendi kendine yetebilir noktaya gelmesi bekleniyor enerji tarafında.
Evet.
En azından doğal kaynakları kullanarak kullanması bekleniyor ve petrol gibi ürünlerin de daha az kullanılması bekleniyor. Ama bu pandemiyle beraber aslında enerji piyasasında mertlik bozuldu.
Hı.
Kömür kullanımı ne kadar azdı, daha sonra yeniden kömür üretimine başlandı Avrupa'da ve dünyanın birçok noktasında.
Çünkü maliyetlerden dolayı ve oluşan enflasyonla yine mücadele etme noktasında aslında farklı kaynak arayışlarıydı.
Rusya-Ukrayna savaşı bütün mesele.
Gümüşün hikayesi tamamen bizim 2000'li yıllarda cebimize cep telefonları girdiği zaman sanayide daha fazla altının kullanılması söz konusuydu. Altın fiyatları 400 dolarlardan 1000 dolarlara çıkmıştı.
Hı hı.
Aynı şekilde aslında gümüşün de hikayesi yeşil enerjide, güneş panellerinde, bir güneş panelinde 21 gram gümüş kullanılıyor.
Evet.
Rüzgar güllerinde aynı şekilde. Yani gümüşün kullanımı arttıkça, arzı arttıkça sonuçta belirli miktarda gümüş var dünya üzerinde ve çıkarılması da meşakkatli bir süreç ya da zaman gerektiriyor. O yüzden gümüşün hikayesi 2011-2012'de ons altın %100 değer kazanırken gümüş %300 değer kazanmıştı.
Evet.
Biraz değerli metaller arasında yaramaz çocuk diyebiliriz gümüşe. O yüzden altın düşerken ya da stabil kalırken de gümüşte yine o %200'lük, %300'lük artışlar bekleyebiliriz önümüzdeki süreçte. Burada da 25 dolarla 28, hatta hikayesi 30 doların üzerinde daha yeni başlayacak diyebiliriz gümüş için.
Tabii bu arada şey olmazsa, yani yeni madenler keşfedilmezse, yeni rezervler bulunmazsa vesaire vesaire gibi bulunurlukla ilgili bir şey.
Tabii ki birçok değişkeni var.
Kabaca buna dikkat etmek lazım. Yani gümüşe yatırım, evet gümüşün önü açık. Büyük olsa paladyumun da önü açık, platinin de önü açık ama bunlara çok dikkatli bakmak lazım.
Evet.
Bir uzmanına sormadan bu tip konularda yatırım yapmamak. Yani bu altın gibi değil.
Tabii ki o yüzden yatırım fonu diyoruz.
Takibi zor iş. Evet, takibi zor olduğu için böyle bir şey yapmakta fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı.
İstersen şimdi şu borsaya geçelim.
Tamam.
Ben BIST'i yani hemen hemen küçük yatırımcıysa kimseye tavsiye etmemek konusunda yeminli bir adam gibiyim. Niye diyeceksin?
Hı hı.
Bu keriz silkelemesi. Hani borsanın bir geleneği, tamam tüm borsalarda belli ölçüde vardır ama Türkiye'de bu kadar amiyane ve bu kadar gözüne soka soka ve insider tradingle yapılan bir şey, rezillik görülmemiştir. Yani son 2 yılı hatırlayalım, yaşananları hatırlayalım. Rally'den sonraki hızlı çöküşü ve far görmüş tavşan gibi kalan bireysel yatırımcıyı hatırlayalım ve şimdi bugünkü rally'yi bir de öyle değerlendirelim. Yani küçük yatırımcı olsun muhatabımız.
Evet, şimdi bizim aslında şöyle bir sıkıntımız var abi. Yani biliyorsunuz yatırım uzun vadede yapılan bir şey. Özellikle borsa yatırımları minimum 2 yıl, 3 yıl, belki 5 yıl minimum diyorum.
Evet.
O hissenin ortağı olmanız gerekiyor. Aslında bakış açınız bu olması lazım. Ama bizim borsada hisse tutma gün ya da zaman sayımız 42 gün. Yani bak ortalamamız bu. Daha kısa, evet, daha kısa da hisse tutabiliyorlar.
Komedi gibi bir şey aslında.
Ve günlük trade ediyorlar. Siz iş yerine ya da bir yere gidiyorsunuz. Abi dur şu pozisyonu kapatayım ya da şuna müdahale edeyim mantığıyla işleyen bir sistem var.
O yüzden borsaya biraz uzun vadeli bakmak gerekiyor. BIST 100'e geldiğimizde de tabii ki derinliği dünya borsalarına göre daha düşük, daha az. Manipülasyonlara ve spekülasyonlara o yüzden çok açık. Bir de bizde şu var ya, abi bir hisse söyle de hani yolumuzu bulalım mantığında çok fazla kişi var.
Ha, evet.
Ama tiyolarla ya da birinin tavsiyesiyle yapılabilecek olan yatırım değil aslında. Öncelikle bunu anlamamız gerekiyor. O şirket başlı başına yatırım yapıyor, hangi alana yatırım yapıyor, o şirketin başkanı ya da sahibinin vizyonu ne? Aslında buna kadar ilgilenmemiz gerekiyor.
Temel analiz diye bir şey var. Mesela bizim unuttuğumuz teknik analizler üstünden gittiğimiz ya da söylentiler üstünden gittiğimiz bir hikaye var ve bunun sonucunda da çoğu insanın canı çok yandı.
Evet, doğru. Hüsrana uğruyor.
Yani şunu yapmayın demek istiyorum ben kişisel olarak. Borsa yükseliyor bak şu kadar olacak, 10 bin olacak hikayesini hatırlıyorsun geçen.
Evet,
10 bini de geçer, şurada zaten derinlik de var artık, halka arzlar şöyle böyle.
evet,
Halka arzlar canı yananları bir kenara koyuyorum. Halka arzlar bir rezalet oldu bu yıl. Sonuç itibariyle yani o halka arz akımından sonra çok insanın canı yandı.
doğru. Hı hı,
Yani kalkıp da ikinci el arabanızı satıp borsaya yatırıyorsanız bunu yapmayın. Bu olacak işte. Hele ki ralli başlamışsa hiç yapmayın.
evet.
Yani düşükken bari, düşmüşken biraz daha bekleyip nefes alın. İyice düşeceğini hissedin. Ondan sonra arabanı <laughs> illa satacaksan arabanı sat, öyle hisse al.
Aslında yatırım tasarruflarla yapılan bir şey.
Hı.
Yani bizim ülkemizin tasarruf oranı zaten çok düşük Avrupa'ya ya da diğer ülkelere göre.
Aslında tabii ki öyle. Çok düşük.
O yüzden tasarruf yaparak tabii yatırıma başlamak gerekiyor. Bir de finansal okuryazarlık diyoruz ya, işte kendimizi geliştirmek, onun bilançosunu okumak, şirketi tanımak.
Evet.
Kendimiz yapamıyorsak da birçok profesyonel var bu konuda destek alabileceğimiz. Yani komşunun ya da bir tanıdığınızın hisse söylemesindense bir profesyonelden destek almak daha kolay aslında.
Evet, orada da ağzı yalanlar olabiliyor ama en azından profesyoneldir.
İyi niyetli profesyoneller diyelim.
Evet, iyi niyetli. Evet, çünkü finansal okuryazarlığın o dersi verenler de bazı profesyoneller var ki hani <coughs> evet, savunduğu hisse senetleri var, onlar da şey olabiliyor.
Hisse pazarlamayan. Savunduğu hisse senetleri var tabii ki. Ne yazık ki.
Şimdi daha da karmaşık bir konuya geçeceğim. Coinler, yani Bitcoin vesaire, Ethereum, o bu vesaire. Şimdi Türkiye'de tabii dünyada böyle mi bilmiyorum ama bir ara, şimdi daha az görüyorum.
Hı hı.
Özellikle Z kuşağı çok komik bir durumdaydı. Bir de ev hanımları. Böyle, ya sürekli telefon elinde, almış bir tane şey.
Doğru.
Zaten ortada bir at yarışı gibi şey dönüyor.
Coin. Hı hı.
Birileri var, şunu al, bunu al diyor.
Ya kaç lirayla oynuyorsun diyorum. 2000 lira diyor. Şimdi 2000 lirayla coin oynuyorsun. Bütün gününü orada geçiriyorsun. Hani oturup limon satsan dışarıda karın daha yüksek olacak.
Doğru, evet.
Şimdi böyle bir moda var. Coinlerin geçmişinden kaynaklı yine yanlış yönlendirmeler ve bu söylentilerden kaynaklı canı yanan çok insan var. Bunu sadece Bitcoin'in dalgalanmasından biliyoruz. Ama benzer şeyleri Ethereum'da da görebiliriz.
Hı hı.
Altcoin'lerde de görebiliriz. Hepsinde görebiliriz. Böyle bir sıkıntı var. Ama sanki coin'lere bakma dönemi.
Hı hı.
Coin'ler gelecek vaat ediyor.
Evet.
Daha da fazla vaat ediyor. Hele bu karmaşık koşullarda daha da çok vaat ediyor. Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi herkesin bildiği 3-5 coin var ama bir de altcoin'ler var.
Evet.
Bunlar yüksek getiri getirebilir, yüksek çöküntü de getirebilir.
Evet.
Ne yapmalılar?
Şimdi 20 binin üzerinde coin sayabiliriz.
Evet.
Her gün yeni bir coin çıkıyor. Onların hepsi aslında borsadaki hisse senedi gibi düşünmek gerekiyor. Hepsinin bir fikri var, bir amaca hizmet ediyor, bir varlık nedeni var. O varlık nedenine para toplayabilenler yükseliyorlar, para toplayamayanlar yükselemiyor. Tabii spekülatif olarak da para toplayanlar var. Eninde sonunda bunların %90'ı piyasadan silinecek. İhtiyaç gerçekten de insan hayatını kolaylaştıran bir hizmet eden, oraya hizmet eden coinlerin piyasada kalacağını söyleyebiliriz. Belki devletlerin çıkardığı coinler ön plana tutacak.
O da ama tutmadı değil mi?
Hangisi mesela?
Devletinkiler yani. Söz gelimi Türkiye iki tane çıkarttı değil mi? Adını duyuyor musun şimdi?
Evet, doğru.
Venezuela çıkardı.
İki tane proje vardı. Önemli bir proje.
Venezuela çıkardı. Devlet batık zaten. Niye çıkartıyorsun yani?
Evet, zaten coinlerin belirli noktada güvenilmemesinin nedenlerinden bir tanesi arkasında bir otoritenin olmaması. Zaten denetlendikten sonra, bir regülasyon geldikten sonra aslında güven o noktada artacak. Ki regülasyonun geldiği noktalardan bir tanesi de Bitcoin ETF'i onaylandı. O yüzden Bitcoin şu an daha fazla güvenilen coinlerden bir tanesi.
Evet.
Ethereum da bu yolda ilerliyor. Nitekim Ripple dünyada belki de en fazla para transferi ağına sahip coinlerden bir tanesi. Çok ciddi bir altyapıya sahip. Ama tabii yaptığı işlerle yatırım alması birbirinden farklı. Yatırım aldığı zaman aslında fiyatlarda yükseliş görüyoruz. Yatırımcılar da ya da bizim Türkiye'de bunu tercih etme nedenimiz biz kolay parayı seviyoruz. Coin'de ilk başlarda yaptığı o ivmeyle beraber o kolay parayı bize sağladı ki biz 2017-2018'de dünyada en fazla hesap sayısına sahip ülkelerden bir tanesiydik.
Ha.
Trade edenler Ruslar, onlar en fazla trade edenler. Biz ise trade etmiyoruz ama hesabımız var. Yani herkesin bir coin hesabı var.
Evet.
Geleceği tabii ki parlak, blockchain'e çok ciddi yatırımlar var. Dünyayı Hükümetlerin değil de şirketlerin yönettiği bir sürece evrildik artık ve bu çok hızlı bir şekilde devam ediyor. O yüzden belli başlı şirketlerin çıkardığı coinler önümüzdeki süreçte daha kıymetli ve değerli olabilir. Metaverse şu an konuşmuyoruz. Önceden Metaverse coinlerini çok ciddi konuşuyorduk. O alanda ciddi atılımlar olacak önümüzdeki süreçte. O yüzden coinler belirli başlı yine seçerek aslında seçici olarak yine projelerini inceleyerek ve arkasında kimin olduğunun incelemesi yapılarak portföylere eklenebilir ama her anda sıfır olabilir. Yani o gözle bakmak gerekiyor coinlere.
Yüksek.
Riski çok yüksek.
Kazanmak için de belli bir para yatırmak lazım ki doğru düz bir kazanç olsun.
Tabii ki aynı borsadaki gibi yani bir yatırım enstrümanına bütün varlığımızı yatırdığımız zaman hem beklentimiz yükselmiş oluyor hem de o bir risk yönetimi zaten olmamış oluyor.
Ha.
Ama sepette de artık coinler var. 3 milyar doların üzerinde bir piyasadan bahsediyoruz.
Şimdi büyük bir balona geleyim. Bizim TÜİK enflasyonu ve pozitif reel faiz. Şimdi mevduat faizinin, TL mevduat faizinin ben pozitif reel faiz olduğunu düşünecek kadar saf bir insan değilim.
Evet.
Yani gerçek rakamlara baktığımızda ENAG'ı da bıraktım ama yani çarşı pazara baksam yeterli.
Evet.
Fakat belli bir kayış da var. Sen bu süreçte söz gelimi seçim sürecine kadar ve seçim sonrası için TL mevduata para bağlar mısın?
Şu an getirisi eğer %50'nin üzerine bağlayabiliyorsam değil.
Ki değil.
Son geçen haftaki rakamlarda %46 seviyesindeydi ama büyük rakamlara %50'nin üzerinde mevduat faizi doğru bulunabiliyor.
50'den böyle aşağı aşağı gidiyor.
Çok büyük rakamlarda ve özel müşteriler için. Aslında mevduat faizi bir yatırım aracı değil. Uzun vadede emlak sektörüyle ki yakın dönemde yaşadık otomotiv sektörüyle karşılaştırdığımızda getirisi aslında hiçbir şey. Diğer taraftaki dövizin yükselecek beklentisiyle oluşan fiyatlandırmalar aslında mevduat faizinin çok çok üzerine getiri sağlayabiliyor. Borsada da bunu yaşamıştık.
Evet.
O yüzden mevduat faizi bizi koruyabilir mi? Şöyle bir şey var. Piyasanın algısına ben kapalı çarşıda olan bir insan olarak piyasanın algısına baktığımda döviz tarafındaki yükseliş beklentisi var. Ama ekonomi yönetimi tarafına baktığımızda TL'nin değer kazanımı özellikle ikinci yarıdan sonra daha fazla beklenti dahilinde. Eğer TL değer kazanacaksa tabii mevduat faizi burada iyi bir getiri sağlayabilir.
Kazanacak mı?
Ama dövizin arttığı ortamda mevduat faizi yine yetersiz kalacaktır.
Nasıl KKM'den çıkışların bu kadar zayıf gidiyor olması bunun şeyi değil mi, bir göstergesi değil mi? Ya da döviz tevdiyata geçmeleri insanların TL mevduat yerine.
Yani bizim iç piyasada artık üretim modeline geçmemiz gerekiyor. Kendi kendimize yetebilir ülke modeline geçmemiz gerekiyor.
Evet.
Sadece yabancı yatırımcının gelmesiyle olacak olan bir şey değil. Belki yabancı yatırımcının gelmesiyle beraber TL'de Ya da kur tarafında bir rahatlama dönemi yaşayabiliriz. Belki son çeyrekte ya da ikinci yarıda ama şu anki enflasyon ortamında ve şartlarda hem doların düşeceğine inanmak bir miktar zor gibi, bunu bekleyip de göreceğiz. Hem de enflasyon hedeflerine baktığımızda aslında hızlı bir enflasyondaki düşüş de aslında merak uyandırıyor diyebiliriz piyasada.
Olursa eğer.
Nasıl düşeceğine dair aslında.
Yani öyle diyorlar ama pek olası görünmüyor gibi geliyor bana.
Doğru. Doğru.
Bitiriyoruz. Binevi Gazete YouTube kanalından bugün kabaca bir ekonomi tasviri yaptık ve önerilerde bulunduk. Bu öneriler şöyle, tavsiye niteliğinde değildir. Bazı veriler üzerinden konuştuğumuz, illa ya uymanız gereken ve aa bak şunu almazsan pişman olursun gibi laflar etmediğimiz bir konuşmadır.
Orada profesyonel her zaman profesyonele danışmaları gerekiyor.
Evet. Her zaman bir uzmana, özellikle biraz önce bahsettiğimiz yatırım araçları da mutlaka uzmana danışarak hareket edin diyelim ve bize abone olmayı da unutmayın.